Herkese merhabalar, Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videomuza geçmezsen önce hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup sesinizi açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza kendini sevilen güzel oyuncusu Fahriye Evcan ve 2 yaşındaki oğlu Karim ile birlikte dünden muhteşem yeni görüntüleri geldi. Arkadaşlar şimdilik benden bu kadar olsun. Sizler için bu görüntüleri video şeklinde derleyip kanalımda sundum. Umarım beğenirsiniz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.